Bugün burada sadece bir kampanyayı değil, bir toplumsal isyanı, bir vicdan çağrısını duyurmak üzere toplandık. Bugün burada sadece bir siyasi tutum değil, ahlaki ve insani bir sorumluluğu dile getirmek üzere buluştuk. Bu kampanya Saadet Partisi teşkilatlarının iktidara millet adına sorduğu bir vicdan ve sorumluluk hareketidir. Buradan başlattığımız açıklama Türkiye genelindeki tüm Saadet Partililerin ortak sesidir. Bugün burada Karasu'da, yarın başka il, ilçelerde bu sözler yankılanacak. Çocuklarımızı kaybediyoruz. Uyuşturucu Türkiye'yi bir salgın gibi sarmış durumda ve iktidar bu salgına karşı etkisiz ve sessiz. Türkiye uyuşturucuya teslim olmasını istemiyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanında gençlerimiz, çocuklarımız, işsizlerimiz, sokaktaki herkes bir tehdit altındadır. Uyuşturucu ve bağımlılık. Bu tehdit artık evimizde, mahallemizde, okulda, market önünde. Bonibon gibi satılan sentetik maddeler ilkokul çağındaki çocuklarımızın cebine kadar girmiştir. Uyuşturucu artık yalnızca madde değildir. Cinayettir, şiddettir, çöküştür. Ve bu çöküş karşısında iktidar ne yapıyor? Rakamlar konuşuyor, iktidar sükût ediyor. 85 milyonluk ülkede tedaviye ayrılan sadece 16 bin yatak var. Amatemlerde aylarca süren bekleme süreleri var. Ailelerin çaresizliği, çocukların yalnızlığı, sistemin çöküşü büyüyor. Buradan söylüyoruz. Sorun büyüyor, sessizlik derinleşiyor. Bağımlılık yaşı 9'a kadar düştü. Bağımlılıktan ölüm yaşı 13'e dek. Torbacı düzeni her şehirde, her mahallede kuruldu. Aileler tedavi için sırada, gençler sokakta düşüp kalıyor. Uyuşturucu suçları artık bireysel değil, örgütlü yapılar tarafından kontrol ediliyor. Ve tüm bunların karşısında cezasızlık sistematikleşmiş durumda. Peki hükümet ne yapıyor? Görüyor ama susuyor. Biliyor ama önlem almıyor. Toplum yanarken iktidar seyrediyor. Bu bir hesaplaşmadır. Bu kampanya sadece bir duyuru değil. Bu kampanya evladını kaybeden annelerin, sokakta düşüp kalan gençlerin, devlet nerede diye feryat eden babaların, çaresizce çocuğunu amateme yatırmaya çalışan ailelerin sesidir.
Bu kampanya yıllardır görmezden gelenlere karşı milletin duruşudur, vicdanın haykırışıdır. Artık konuşma değil, adım zamanı. Artık açıklama değil, çözüm zamanı. Artık hesap vakti. Bu ülkenin gençlerinin zehirletmemeye and içtik. Bugün burada Karasu Saadet Partisi teşkilatları olarak bir anne, bir baba, bir yurttaş olarak sesleniyoruz. Ben artık uyumak istiyorum diyen annenin feryadı sadece onun değil, hepimizin feryadıdır. Evladımız ölüyor, devlet nerede diye soran baba sadece kendi oğlunu değil, hepimizin evladını savunuyor. Peki biz ne istiyoruz? Uyuşturucuyla mücadele için acil eylem planı açıklansın. Her ilde ücretsiz erişilebilir donanımlı bağımlılık tedavi merkezi kurulsun. Zorunlu rehabilitasyon sistemi hayata geçirilsin. Okullarda önleyici eğitim seferberliği başlatılsın. Uyuşturucu suçlarında cezasızlık son bulsun, adalet hızlansın. Uyuşturucuya özel ihtisas mahkemeleri kurulsun. Ailelere psikolojik, ekonomik ve sosyal destek sağlansın. Tüm süreçler şeffaf şekilde kamuoyuyla açıklansın. Ailelerimize sesleniyoruz. Benim çocuğum yapmaz demeyin. Davranış ve ruh hali değişimlerini görmezden gelmeyin. Yargılamadan dinleyin. Merakla, sevgiyle, bilgiyle yaklaşın. Destek aramaktan çekinmeyin. Bağımlılık irade zayıflığı değil, bir hastalıktır. Birlikte tedavi edilebilir, birlikte aşılır. Bu sadece bir kampanya değil, bir harekettir. Bu hareketin sonunda mecliste yasa teklifleri, sokakta halk buluşmaları, uzmanlarla zirveler ve çalıştaylar olacaktır. Biz bu mücadeleyi kazanacağız. Çünkü yalnız değiliz ve uyuşturucu ile mücadele için yeni bir yol var diyoruz. Her anneye, her babaya, her öğretmene, her yurttaşa sesleniyoruz. Bu ülkenin çocuklarını torbacılara, bu halkın geleceğini karanlığa teslim etmeyeceğiz. Susmayacağız, kabul etmeyeceğiz, vazgeçmeyeceğiz. Çünkü uyuşturucuya sessiz kalanlara karşı milletin hesabı var. Artık susmak yok, artık hesap vakti. Kıymetli arkadaşlar, mecliste yapmış olduğumuz çalışmalar çerçevesinde uyuşturucuyla mücadeleyle alakalı 3 tane önerge verdik. Önergelerimizi tek tek okuyacağım. Birinci önergemiz uyuşturucu madde Bağımlılarıyla mücadele, tedavi, rehabilitasyon ve toplumsal entegrasyon süreçlerinin yetersizliklerinin araştırılması amacıyla meclis araştırması açılmasını önerdik. Maalesef iktidar ve ortakları tarafından bu önerge reddedildi. Yine bağımlılıkla mücadele, yasal ve kurumsal mekanizmaların etkinliği, eğitim ve denetim süreçleriyle mevcut politikaların uygulama süreçlerinin araştırılması amacıyla önerge verdik. Maalesef bu da iktidar ve ortakları tarafından reddedildi. Yine uyuşturucu madde arz zincirine dair sınır güvenliği, gümrük denetimleri ve operasyonel mücadele süreçlerinin etkinliğinin araştırılması amacıyla önerge verdik. Maalesef bu önergemiz de AK Parti ve yandaşları tarafından reddedildi. Şimdi hepimiz bu ülkede yaşayan siyasi partilere oy vermiş olabiliriz. Hepimizin ortak derdi, ortak sıkıntısı uyuşturucu olduğu halde uyuşturucunun araştırılmasına dair verilen bu önergeleri niçin reddettiklerini o partiye oy veren kardeşlerimiz o milletvekillerine sormalarını istirham ediyorum. Ben biliyorum ki her bir ailede neredeyse uyuşturucu ve madde bağımlısı olan, bu konuya düçar olmuş yavrularımız var. Uyuşturucunun pençesinden kurtulmak isteyen annelerimiz, yavrularımız var. Milletvekillerimiz bu konuda niçin reddettiklerini, bu önergelerini kendi en azından partililerine bir açıklama borcu olduklarını düşünüyorum. Türkiye'de bağımlı sayısı her geçen gün artıyor. Türkiye'de bulunan uyuşturucu miktarı her geçen gün artıyor. Türkiye'de uyuşturucu trafiğinde artık sadece güzergah değil, üzülerek söylüyorum ki merkez haline geldi. Peki bu sorunun çözümü için ne yapılmalı? Öncelikle gazetecilerin değil, baronların peşine düşmelisiniz. Zehir tacirlerine arkalarında kim olursa olsun, bedeli ne olursa olsun adalet önüne çıkarılıp gerekli cezaları vermelisiniz. Vakit kaybetmeden bağımlılıkla mücadele kurumunu kurmalısınız. İnsanımız, gencimiz daha uyuşturucu ile tanışmadan önce önlemler almalısınız. İlkokulu, ortaokulu, üniversitesi fark etmeksizin okul önlerinde, parklarda güvenlik tedbirlerini arttırmalısınız. En önemlisi de bu işi kökünden kurutmak için önce ahlak ve maneviyat prensibini benimsemelisiniz. Bu mesele 3-5 kişinin, 3-5 kendini bilmezin para gözün işi değildir. Bu mesele Türkiye'ye yönelik sistemli ve planlı bir saldırıdır. Dizilerde, yarışmalarda Sabah kuşağı programlarında, hatta müzik klip adı altında sunulan bazı içeriklerde sosyal medya kanallarıyla uyuşturucu, kumar adeta özendirilmektedir. Biz bunun bir tesadüf olmadığını biliyoruz. Bu Siyonizmin ekini ve nesli ifsat etme projesinin bir uzantısıdır. Biz buna müsaade edemeyiz. Uyutulan, uyuşturulan bir Türkiye'ye asla izin vermeyeceğiz. Kıymetli Karasular, değerli basın mensupları, hepimizin ortak değeri, ortak sorunu olan uyuşturucuyla alakalı yapmış olduğumuz basın toplantımıza gösterdiğiniz ilgi ve alaka için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.
Karasuhaberleri.com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.